Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Sizlere bugün e-ticarette nasıl ürün satarım? Ben sizin mağazanızdan nasıl alışveriş yaparım ya da başkası sizin mağazanızdan nasıl alışveriş yapar? Bunun hakkında biraz sohbet edelim dedim. Videoyu bir beğenirseniz, abone değilseniz hemen şöyle pat diye bir aboneye de basarsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi öncelikle ben bir mağazadan alışveriş yaptığımda şunu düşünüyorum. Sizler de bir düşünün. Mesela mağazaya giriyorum. Örnek küpe alacağım, kolye alacağım ya da bir şey alacağım. O mağazaya girdiğimde fotoğraf kalitesinin güzel olmasını beklerim. Ürün yorumlarının iyi olmasını beklerim. Paketlemenin güzel olmasını beklerim. Favorilenmelerin güzel olmasını beklerim. Bazı şeyleri beklerim çünkü ben bir müşteriyim. Bir ürün aldığımda o ürünün yanında ufak da olsa bir hediye geldiğinde mutlu olurum. Mesela o satıcıyı asla aldatmam. Bundan sonra ne ürün alacaksam ilk başta o satıcının mağazasına girerim. O satıcının mağazasında dolanırım. Bulabildiğimi bulurum. Bulamadığımı da öneririm. Şimdi benim mağazamda şöyle oluyor. Mesela ben kolye atıyorum. iki bin çeşit kolye koyuyorum. Orada mesela bir kadın giriyor, araştırıyor. üç tane ürün alıyor, çıkıyor. Ben onun yanına bir tane hediye gönderiyorum. Özel kutulara koyuyorum. İçine notlar yazıyorum. Bir sürü şey gönderiyorum yanında. Yeter ki mutlu olsun, devamlı benden alışveriş yapsın. En sonunda devamlı benden alışveriş yapan o kadın şu notu iletiyor bana. Diyor ki Ogün Bey biz senden aldık, alışveriş yaptık. Ya da Mos Ticaret biz senden alışveriş yaptık. Senden ricam şu yönde. Şu şu kolyeleri de getirebilir misin? Şu şu küpeleri de getirebilir misin? Hiçbir yerden ders almana gerek yok. Baksana sana dışarıdan zaten müşterilerin ders veriyor. Ne mal alacağını müşterilerin sana söylüyor. İlk başta bir ne diyeyim? Bir kataloğa girdiğinizde, bir ürün skalasına girdiğinizde o ürün skalanızı genişletebilmeniz için müşteriniz size tavsiye veriyor zaten. Bir de ben şunu yaptırmıştım mesela ilk zamanlarda. Bir teşekkür notu yaptırdım. İnşallah bu hediyeyi en güzel günlerde ya da bu hediyeyi en güzel günlerde kullanmanız dileğiyle beş yıldız verirseniz çok mutlu olurum diye yazdım. Ama hiçbir türlü özel bağlantılarımı koymadım. Telefon numaramı, Instagram'ı falan koymadım. Çünkü ben bunları e-ticaret firmasından yaptığım için oraya özel bilgileri koymak suç ve yasak. Satıştan men edilirsin, ihlal puanı yersin, satışların düşer, mağaza puanın düşer, öyle sıkıntılara girersin. Ben öyle bir teşekkür mektubu yazdırdım. Bir de altına şunu eklettim. Dedim ki mağazamızda görmek istediğiniz ürünler var mı? Bunu koydum sadece. Mağazamızda görmek istediğiniz ürünler varsa bize belirtir misiniz yazdım. Yorum olarak belirtiyorlar, mesaj olarak belirtiyorlar. Ben de bunun üstüne çok fazla düşüyorum. Mesela bu köpek patisi olan bir kolyem var. Bunu mesela müşterilerim istedi.
Hiç aklımda yoktu. Ay yıldızlı kolye satıyordum, Noel kolyeler satıyordum. Bir sürü bin bir çeşit kolye satıyordum. Bu köpek patili olan kolyeyi müşterilerim istedi. Son zamanlarda hayvanlar çok fazla katlediliyor. Bunun için bir hani gösteriş mi derler artık, bir hani ayaklanma mı, bir adım olarak hani boynunda görsün insanlar, biraz da bilgilensin amacıyla istedi galiba müşterim. Bana mesaj attı, dedi ki o Mos Ticaret, sizden ricam kartınızı gördüm. Aşağıda yazmışsınız istediklerinizi belirtiniz diye. Köpek patili ya da kedi patili ya da hayvan figürlü bir kolye bulup da yükleyebilir misiniz diye yazmış. Altına teşekkür amaçlı bir not yazdım ve tekrardan o gittim, araştırdım, ettim, araştırdım, sordum, soruşturdum. O kolyeyi buldum. O kolyeyi yaptım. O kolye ucundan bir tane de anahtarlık yaptım. Müşterim o kolye daha düşer düşmez bildirim gitmiş. Daha, daha yeni yükledim ya, on dakika on beş dakika olmadı. Direkt müşterim sipariş verdi. Altına da mesaj olarak şunu yazmış, sipariş mesajı. Çok teşekkür ederim. Şimdi buna karşılık olarak ben de yanında köpek patili olan bir tane de anahtarlığı gönderdim. Müşteri beş yıldız verdi ve altına aklınızın hayalinizin alamayacağı çok güzel bir şekilde not ekledi. Beni çok mutlu etti mesela. Ben bakıyorum ki bu ürün skalamı müşterilerim sayesinde genişletiyorum. Biri yazıyor küpe bulabilir misin? Biri yazıyor şunu bulabilir misin? Sizler de mesela bu işe girdiğinizde ufak tefek hediyelerle bir sürü kişinin gönlünü alabilirsiniz. Bakın baştan sayıyorum. Mesela bir sipariş panelinize düştü, geldi. O siparişi hazırlarken öncelikle kutusu, paketlemesi çok iyi olmak zorunda. Çünkü diğer firmalarla yarışıyorsun, unutma. Paketleme çok iyi olmak zorunda. Kolye ise kutuya koyacaksın, tesbih ise kutuya koyacaksın, elbise ise kendine özel bir marka yaptırıp onu poşete koyacaksın. Kargo poşeti çok önemli. Bunları ayarlayacaksın. Ürün öncelikle güzel paketlenecek. Yanında eğer imkanınız varsa ufak bir hediye gönderirseniz müşteriyi çok mutlu edersiniz. Düşünsenize bir yerden bir ürün alıyorsunuz ama sadece bir ürün alıyorsun. Bir kolye aldın, elbise aldın, bir şey aldın. Yanından küçük bir hediye çıkıyor. Tek mutlu olan ben değilimdir büyük ihtimalle. Hediyenin fiyatı önemli değil, büyüklüğü önemli değil, şeyi önemli değil. Seni düşündüğü için bir hediye gönderiyor. Yanında ufak bir hediye gönderirseniz satışlarınızı arttırırsınız. Üçüncü olarak bu ürünün yorumlarına, favorilerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şunu yapabilirsiniz, ben şunu söyleyeyim size. Favorilenme satın alın, takipçi satın alın, onu yapın falan demiyorum sizlere. Herkesin bir eşi dostu vardır ve herkes de Trendyol hesabı kullanıyordur. Dostlarınıza rica edin, hani Trendyol'daki şu ürünlerimi favlayabilir misin? Kalp koyabilir misin? Beğenebilir misin? Mağazamı takip edebilir misin? Mağazamı paylaşabilir misin? Hani para dosttan kazanılır arkadaşlar. Bu şekilde ilerlerseniz çok kazanırsınız. Hiç kimsesizim ya, ben kimsem yok, öldüm bittim diyen insanın çevresinde yirmi yirmi beş kişi vardır. Bir ürüne de yirmi yirmi beş tane fav demek güzel bir şey demek. Ondan sonra zaten yavaş yavaş ön sıralara çıkıyorsun satış için. Sizlerden ricam bir de bu yönde. Ürün fotoğrafını şöyle düşünün. Siz müşteriye hitap etmiyorsunuz da siz bir müşterisiniz. Mesela bir ürün saat satacaksın. Şöyle gösterelim.
Mesela bir saat satacaksın. Bu saati sen şöyle abuk sabuk şekillerde mi satarsın? Yani alırsın bir mağazadan. Yoksa gerçekten böyle siyah eldiven giyilmiş ya da beyaz eldiven giyilmiş, özenle bir fotoğrafı çekilmiş, özenle paylaşılmış, altında bütün özellikleri yazıyor. Pin özelliklerinden, pil özelliğine, kordon özelliğinden, materyal özelliğine kadar her şeyi en ince detayıyla anlatılan bir ürünü mü almak istersiniz? Şimdi bir müşteri olarak ben şunu isterim. Bir saat alıyorsam o saat pilli mi değil mi? Kasası metal mi değil mi? Garantisi ne kadar? Bozulur mu? Pin özelliği, her şeyini öğrenmek isterim. Orada açıklamada her şeyi gördüğümde isterse yirmi otuz lira, yüz lira pahalı olsun ben onu alırım. Şimdi bir firma var, hiçbir özellik yazmamış, sadece yazmış saat. Diğer özellikle markasından özelliğine kadar yazmış, açıklamalarını tam doldurmuş, yorumları çok güzel, favorileri çok güzel. E, Buybox'a da o girecek, sıralamaya da o girecek. E, doğal olarak da insanlar ondan ürün alacak. Kendin ürün satmak istiyorsan önce kendine sat. Önce kendine sat. Şunu düşün, ben bir müşteri olsam, ben bir müşteri olsam kendi mağazamdan alışveriş yapar mıyım? Şimdi günümün on iki on üç saati işte geçiyorsa ortalama bir saati kendi mağazamda dolanmakla geçiyor. Telefondan, laptop'tan devamlı dolanıyorum. Neden? Bir müşteri olsam kendi mağazamdan alışveriş yapar mıyım? Etkilenir miyim? Gördüğüm her dostumla ilk ettiğim muhabbet şu. Nasıl geçiyor işler güçler? Ya rica etsem hani Trendyol'dan bir ürünlerimi favorileyebilir misin? Bir takibe alabilir misin? Eğer istediğin bir ürün varsa da sana indirim yaparım gibisinden onları da devamlı ürünlerime teşvik ediyorum. Bu da ön sıralara çıkıyor. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu da sizin ürünlerinizi epey bir ön plana çıkartıyor. Bunlara dikkat ettiğinizde ve azimle de ürün yüklediğinizde satış yapmama gibi bir lüksünüz yok. Eğer bunları yaptığınızda satış yapamıyorsanız yazın bana ya. Garantisi benim, yazın bana. Yatırım tavsiyesidir diyorum size. Yatırım tavsiyesidir.
Hodri meydan. Yatırım tavsiyesi değildir.
Önce kendinize bir yatırım yapacaksınız. Ondan sonra mağazanıza. Kendinize de şu şekilde zihni genişleteceksin. Ne satabilirim, nasıl satabilirim, fotoğrafı nasıl yapabilirim? Bunları zaten size detaylı bir şekilde anlattım. Siz de bunları yapmanız gerekiyor. Bunları yaptığınızda kendinizi en önde bulursunuz. Ya ben ilk zamanlarda yaptığım işlemi hatırlıyorum. Mesela ürün yüklerken abuk subuk ürünler yüklemişim. Sonra bir gün arkadaşım söyledi bu tavsiyeyi de bana. Dedi ki bana, bana şunu söyledi, sadece o yetti. Sen,
Ben.
sen ya sen. Kendi mağazandan alışveriş yapar mısın dedi. Dedim yaparım. Öyle konuşma hemen bir anda. Kendi mağazan çünkü dedi. Gir bir mağazanı kontrol et, kendi mağazandan satış yapar mısın dedi. Bir girdim mağazaya iki yüz üç yüz çeşit ürün var. Ben dedim ki ben kendi mağazamdan alışveriş yapmam. Bu kadar kötü fotoğrafları olan, bu kadar kötü yorumlar olan bir mağazadan alışveriş yapmam. Hemen bunu düzelttim. Bir gecede bütün ürünlerimi sildim.
Her bir ürünü internette oturdum bir saat iki saat çünkü sipariş de gelmiyordu. Ayda bir tane belki geliyordu. Her ürünün fotoğrafı nasıl çekilir? Tripod aldım, altına yeni masa aldım, fotoğraflarını çektim. Sonra ilk gelen siparişimde müşteri güzel puan versin diye ne yapabilirim diye düşündüm. Ve ben mesela iki gün süresi vardı o kargonun. İlk günü o kargoyu teslim etmedim. İkinci günü o kargoyu teslim ettim. Çünkü müşteri nasıl mutlu olur? Komşu esnaflara soruyorum, aileme soruyorum. Diyorum ki sen bir sipariş verdin. Ne olsa mutlu olursun o siparişten. Ne olsa yorum yaparsın. Bana dediler ki işte hediye olursa mutlu oluruz. Güzel paketlenirse mutlu oluruz. Yanında bazen biz alıyoruz ürünü, çok mutlu oluyoruz. O ürüne puan vermeyi unutuyoruz. Yanında mektup olursa puan verebiliriz. Bunların her birinde yaptım. İnanmayan varsa da Trendyol hesabından bir sipariş verir. Gelen üründe ne demek istediğimi net bir şekilde anlar. Sizlere bu tavsiyeyi özellikle vermek istedim. Çünkü unutulan bir tavsiye ve bunu dost olarak konuştuk. Ya ben sizin müşterinizim, siz benim müşterimsiniz gibi. Dostuz, oturuyoruz, kankayız, kardeşiz ya da birbirimizin müşterisiyiz. Ben bir de şunu yapıyorum. Çoğu zaman böyle bir mağaza açan arkadaşlara destek olsun diye de alışveriş yapıyorum o mağazalardan. İşime yarasa da yaramasa da alışveriş yapıyorum. Mesela bir mağaza kurmuş, iç çamaşır mağazası. Alıyorum üç beş tane. Kullanmasam bile gidiyorum bak kadın iç çamaşır almışlığım var benim ya. Kullanmıyorum, alıyorum dolap uygulamasından satıyorum. Amaç destek olsun. Çünkü para versem kabul etmez. Sipariş veriyorum, yorumlarını yükseltiyorum. En çok stoklu olan ürünlerini alıyorum. Yani dostlarıma elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz bu konulara dikkat ettiğinizde inanır mısınız satışınızın nasıl artacağını göreceksiniz. Önce istiyorsanız deneyin. Denemesi ortada, deneme bedava. Hediye göndermeden, mektup göndermeden dandik bir paketle ürün gönderin. O müşterinin sizden bir daha alışveriş yapmayacak. Pazar yerlerinde şöyle bir uygulama var. Müşterinin altında kaçıncı sipariş olduğu yazıyor. Ben sizlere bunları çok rahat bir şekilde kanıtlayabilirim. Benim sipariş müşterilerimin altında genellikle üçüncü siparişi, üç ile otuzuncu siparişi, onuncu siparişi hepsi yazıyor öyle. Çünkü niye? Müşteriyi çok memnun ediyorum. Müşteri başka bir mağazaya bakmıyor. Diyor ki ben ne bulursam Most Ticaret'te zaten bulabiliyorum. Kedi tasması istediler, kedi tasması getirdim. Ondan sonra oyuncak istediler, oyuncak getirdim. Kutu istediler, kutu, kolye, bile ne istedilerse getirdim. Çünkü bir müşteri bana bir müşteri getiriyor. Bir müşteriyi kırarsan herkesi kırarsın. Bir müşteriyi kazanırsan da herkesi kazanırsın. Eski zamanlarda böyle çok çok eski zamanlarda Fısıltı gazetesi vardı. Ben Ayşe'yi seviyorum derdin. Bütün okul o Ayşe'yi sevdiğini duyardı. Hala geçerli ama çoğu insan bunu unutuyor. Mesela örnek diyorum, benim mağazama Hakan yazdı, şu tespihi getirir misin dedi. Getirdim. Hakan Ahmet'e, Ahmet Mehmet'e, Mehmet Mustafa'ya söylüyor. Hepsi benden bir sipariş bekliyor. Hepsi benden bir ürünü söylüyor. Bunların her biri kanıtlı, denenmiş, yapılmış ürünler. Sizler eğer satışınızı arttırmak istiyorsanız ve aklınızda ben nasıl satış yaparım, ilk satışımı nasıl yaparım, ilk müşterimi nasıl kazanırım diye bir sorunuz varsa Bu dediklerimi yaptığınızda bir hafta içerisinde ilk siparişiniz sizlere hayırlı uğurlu olsun diyeceğim. Ondan sonrası da artık sizlere kalmış. Oturup yatmak mı istersiniz? Her geçen gün para kazanıp kendiniz azminizle savaşmak mı istersiniz? Unutmayın, bir maratondayız. Unutmayın, kimse yok hayatınızda. Kimse yok yanınızda. Sadece sizsiniz ya, sadece siz. Başarmak zorundasınız. Bazı insanlara sözünüz yok mu? Var. Aile fertlerinizden birilerine sözünüz yok mu? Var. Başaracağım demediniz mi? Dediniz. Son paranızla girmediniz mi? Girdiniz. Gidip başka yerlerde birilerine muhtaç olmaktansa kendinize zaman ayırın. Kendiniz başarın. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah bir sonraki videolarda görüşme dileğiyle dileyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.